Kaydediyoruz. Evdekiler diyor ne yapıyor bu manyaklar? <laughs> Sonra açıklarız oğlum bunu geyiğini. Şimdi manyak durumuna düşmeyin. <clears throat> Hadi. 1, 2, 3. Sana bakmaz dediler. Senle olmaz dediler. Ak merkezdeydiler. Onlar güzel giydiler. Oha falan idiler. Sana bakmaz dediler. Senle olmaz dediler. Ak merkezdeydiler. Onlar güzel giydiler. Oha falan idiler. Anne motor, baba öküz, kızınız teki oldu. Üzgünüz, üzgünüz. Anne motor, baba öküz, kızınız teki oldu. Üzgünüz, üzgünüz. Anne motor, baba öküz, kızınız tiki, tiki, tiki oldu. Üzgünüz. Nerede hata yapmıştık biz? Ve nerede kesişmişti yollar?
Ay süperdi ya. Devam devam.
Anne motor, baba öküz, kız tiki oldu.
Yap atraksiyonunu.
Üzgünüz, üzgünüz. Anne motor, baba öküz, kızınız tiki oldu. Üzgünüz, üzgünüz.
Süper oldu.
Yeter lan, bitir tamam. Şark.